Evet, sizin de görmeniz için şimdi içeriye giriş yapacağım. İnanılmaz bir ortam. Şuraya bakar mısınız? Ama maalesef henüz gün yüzüne çıkmamış, tanıtılmamış Yazören köyünün kaderi bu. Doğal güzellikleriyle muhteşem bir tabiat. Henüz tarihi bile konmamış kral mezarı, yeraltı mezarı var. Üzerinde tek bir resim, yazı, işaret, sembol hiçbir şey yok. Belki yazının icadından önce ama maalesef duyarsız yetkililer yüzünden henüz tarihe kazandırılmadı. Bu mağarada gönüllü mağaracılar tarafından yaklaşık üç dört yıl önce buradan girilerek içeride birçok koridorlar var. Tek bir koridor takip edilerek Yazören Ovası'nın ucundan çıkıldı. beş buçuk kilometre olarak ölçüldü. Ama tabii diğer e, koridorlara nerelere çıktığına e, herhangi bir yorum getirilemedi. Evet, devam edeceğiz.